Kapı kolları ve menteşeler gibi bağlantı elemanları üreten Baş Menteşe Kapı Kolları'nı ziyaret ettik ve firmayı yakından tanıdık.
İstanbul'da faaliyet gösteren Baş Menteşe ve Kapı Kolları sektörünün köklü firmalarından biri. Firmanın üçüncü kuşak yöneticisi Osman Baş'la birlikteyiz. Mikrofonumuzu uzatıyoruz ve soruyoruz. Osman Bey, bize kısaca firmanızı anlatır mısınız?
Dedemin kurmuş olduğu firmayı üçüncü kuşak olarak biz devam ettiriyoruz. Burada kapı kolları, menteşeler, çeşitli bağlantı elemanları gibi ürünler imalatını yapmaktayız. Buranın olduğu kadarıyla bir de dışarıda da bizim yerlerimiz var. Boyahane, kaplama, polisaj gibi. Bu şekilde memleketimize hem iç pazarda ve dış pazarda satışlar yaparak destek olmaya çalışıyoruz. Hem kendimize, hem vatanımıza, hem milletimize.
Kaç çeşit ürününüz var?
Şu an hesapladığımızda yaklaşık olarak bir bine yakın ürün vardır.
Üretimde teknolojiyi ne kadar kullanıyorsunuz?
Biz kendimiz zaten şu anda insan gücünü e, makinelere yüklemek için çok hamle yaptık. E, şu anda çoğu ürünümüz zaten el değmeden rulo, saç, demiri bitmiş bir şekilde mamul olarak ortaya çıkartıyoruz. Tabii ondan sonra boyama, kaplama ve en son montaj.
Yurt dışındaki fuarlara katılıyor musunuz?
Yurt dışında bir kere e, fuara katıldık, Dubai'ye iki bin on dokuz yıllarında. Ondan da pek bir verim alamadık. Çin vasıtasıyla Çinli firmaların fiyatları çok cazip kaldı. Ondan sonra bir daha da tercih etmedik zaten yurt dışı fuarını.
Osman Bey, sektörde yakaladığınız başarıyı neye borçlusunuz?
Dürüstlük, e, söz verdiğinde tutmak, kaliteli ürün yapmak, yalan konuşmamak, zamanında hizmet, bu tarz şeyler bir araya geldiğinde zaten tercih sebebi oluyorsunuz yani. Fiyat geri planda kalıyor. Biz de çok şükür Türkiye'nin seksen bir vilayetinden yetmiş vilayetin içinde bir de ilçelerle iki yüz iki yüz elli ilçe kadar da mal sattığımız, direkt bizle muhatap olan insanlar var.
Yurt dışı pazarlara yönelik çalışmalarınız var mı?
Dışarıya yönelik illaki ihracat yaptığımız ama direkt ama dolaylı yoldan ihracat yaptığımız yerler oluyor. Ee, direkt yaptığımız yerler var. Dolaylı yoldan da yaptığımız yerler var. İhracata yeni yeni açılma aşamasındayız. Yok, şu ana kadar beş on arasında bir ihracat yaptığımız ülke olmuştur yani.
Peki sizin ürünlerinize ulaşmak isteyenler bunu nasıl yapabilir?
Birincisi nalburlarda, ikincisi mobilya aksesuarı satan firmalarda, bir de üçüncüsü müteahhitler var, inşaat işiyle uğraşan, dördüncü kapı işiyle uğraşan. Herhangi bir nalburda da gitseniz illaki bizim bir tane ürünümüze denk gelebilirsiniz.